Peki Elçin Hanım, hangi baharatı önerirsiniz? Özellikle hormon sağlığımızı dengede tutmak istiyorsak.
Hangi baharatı önerirdim size? E, rezeneyi öneririm size. Rezene tohumunu. E, şunun için, çünkü e, belli bir yaştan sonra zaten e, sürekli bir gaz şişkinlik oluyor değil mi yemeklerden sonra? Bunun için ideal, süper. E, sindirim sistemimize çok yardımcı olacak. E, onun dışında e, karaciğer sağlığı, e, bununla birlikte de cilt ve saç sağlığı için çok önemli. E, bunu da nasıl tüketeceksiniz? E, bir bardak suyun içerisine, sıcak suyun içerisine, kaynamış suyun içerisine rezene, bir çay, çay kaşığı rezene tohumu koyuyorsunuz. Bunu karıştırıyorsunuz. Ondan sonra French press olabilir ya da güzel böyle bir şey çaydanlık olabilir. E, on dakika kadar bekleyin. Ondan sonra süzüp güzel bir şekilde için, tüketin.